Tarih ve Fenerbahçe programına hoş geldiniz. Fenerbahçe Kulübü'nün tarih danışmanı Profesör Doktor Vahdettin Engin hocamızla beraber bugün Fenerbahçe'mizin bin dokuz yüz on dört on beş İstanbul Ligi şampiyonluğunu konuşacağız. Hocam bu şampiyonluğun öyküsü var, bir de bayağı tartışmalar da var bu konuda.
Evet.
Hepsine bugün açıklık getireceğiz sizinle beraber.
Kesinlikle.
Farklı gelişmelere sahne oluyor bin dokuz yüz on dört on beş sezonu. Fenerbahçe'miz şampiyon olması halinde üst üste üçüncü şampiyon olacak takıma verilecek olan İstanbul Şilti'nin sahibi olacak.
Kazanmış oldu.
Daha önce on bir on ikiyi kazanmış, on üç on dördü kazanmış, on dört on beşte kazanması halinde bu şildin sahibi de Fenerbahçe'miz olacak. Ee, bir önceki yılında şampiyonluk, şampiyonluğun sahibi olarak en önemli adayız bu sezon içinde. Buna karşılık Galatasaray'da Fenerbahçe'nin üçüncü şampiyonluğunu kazanmasının önüne geçmek için bunun çabası içerisinde diyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla ciddi bir rekabet ortamı var. Gelişmeleri beraber değerlendirelim.
Evet, şimdi bu sezon tabii ki bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş sezonu. Şimdi başlangıç itibariyle hemen Birinci Dünya Savaşı'nın öncesi. Fakat e, aslında ayak sesleri de duyulmuş. Yani zaten e, Avrupa'da başlamış. Fakat Osmanlı Devleti açısından da e, yani e, bir kere seferberlik ilan edilmiş. Yani iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte e, Osmanlı Devleti her ne kadar savaşa girmemiş olsa bile e, Almanya ile bir gizli ittifak anlaşması yaptı ve seferberlik ilan etti. Bu e, tabii savaşın ayak sesleridir yani. Şimdi e, dolayısıyla bu e, doğal olarak futbol ortamında e, etkiliyor. Ki bir de e, tabii şu var, e, şimdi İngiliz kulüpleri e, ve Rum kulüpleri bu süre içinde kapandılar. Yani bir önceki dönemde e, varlıklarını bildiğimiz işte Stuglers gibi, Ramblas gibi e, kulüpler ve telefoncular, e, bunlar devre dışı artık. E, dolayısıyla e, bir önceki ligden, yani Pazar Ligi'nden e, Fenerbahçe var, Galatasaray var ve Progre adında Altın Ordu olarak e, yapmıştır bin dokuz yüz on dört Ocak ayı itibariyle. E, ismi artık Altın Ordu'dur ve iddialı bir takım olarak e, artık Altın Ordu'da e, bu rekabet içinde yerini alacaktır. E, şimdi e, dolayısıyla ama e, şimdi bu üç takım var. Bir de tabii ki Cuma Ligi takımları var yani. Şimdi onlar da e, mevcudiyetini devam ettiriyorlar. Fakat bir taraftan da savaş her an başlayabilir. Yani en azından Osmanlı Devleti açısından da savaş her an başlayabilir. E, o yüzden e, şöyle bir şey yapıldı. Yani gene kulüp temsilcileri kendi aralarında bir toplantı yaparak ki yirmi üç Eylül bin dokuz yüz on dörttür e, bu toplantı tarihi. E, Bu sene için, yani bin dokuz yüz on dört on beş sezonu için e, bir lig teşkil etmek için şartlar hiç uygun değil dendi. Ve e, dolayısıyla ne yapalım? E, bu sene ligleri erteleyelim. Yani bu bin dokuz yüz on dört on beş sezonu için lig maçları yapılmasın. Şimdi bu ortak bir mutabakat halinde e, bu karara varıldı ve e, takımlara da bu konu tebliğ edilmiş oldu. Bu sene savaş dolayısıyla maçlar yapılamayacak. Şimdi böyle bir konsensüs olmuş olmasına rağmen e, bir süre sonra e, üç kulübün e, bu konuda daha farklı hareket etmeye başladığını görüyoruz. Yani e, Galatasaray, Anadolu e, ve Altınordu e, yanlarına e, İdman Yurdu takımını da e, alarak farklı bir süreç içine e, giriyorlar. E, mesela Galatasaray'dan Ali Sami Bey, e, işte Altınordu'dan Aydınoğlu Raşit Bey, Anadolu takımından Burhanettin Bey, bu Burhan Felek yani. E, İdman Yurdu takımından da Tayyip Servet Bey, e, aralarında bir yapmış oldukları e, bir toplantıda e, bir İstanbul Futbol Birliği Ligi kurma karar veriyorlar. Bu toplantılara da diğer takımları kabul et, şey yapmıyorlar, davet etmiyorlar. Yani Fenerbahçe davetli değil. İşte bir önceki yılın e, şey bir <clears throat> sanayi takımı, yani Cuma Ligi'nde sanayi takımı birinci olmuştu. Fakat sanayi takımı dağılınca tabii ki birincilik hakkı e, Türk İdman Ocağı'na geçmişti. E, Türk İdman Ocağı da e, burada e, davetliler arasında e, yer almıyor. E, dolayısıyla e, bir nevi e, burada şöyle bir şey yapılmak istediği zaten hissediliyor. Şimdi Fenerbahçe güçlü bir kadrosu var. Dolayısıyla bu sene de şampiyon olma ihtimali yüksek. E, ve bir de ortada Şilt var tabii ki. onuncu yıl doluyor. E, onuncu yıl dolunca da Şilt en son sahibine e, ait olacak. Ve e, dolayısıyla Fenerbahçe'de Şilt'in de sahibi olacak. Yani demek ki burada Fenerbahçe'yi bir ekarte etme düşüncesini net bir şekilde görüyoruz. Ve yapılan toplantılar İstanbul Futbol <clears throat> Birliği adıyla bir lig teşkil edildi. E, ve e, ama bunun diğer kulüplere, Fenerbahçe dahil olmak üzere bazı kulüplere haber verilmemesi. E, şimdi öyle olunca da tabii ki e, Fenerbahçe başta olmak üzere özellikle e, Türk <clears throat> İdman Ocağı da e, buna karşı çıkıyorlar. Yani siz keyfi olarak bu kararı nasıl alıyorsunuz? Biz niye yokuz e, bu ligde diye. E, e, onun üzerine e, şöyle bir e, argüman e, geliştirdiler. Yani İstanbul Futbol Birliği'ni e, kuranların argümanı şu. E, siz zamanında müracaat etmediniz. Şu anda takım sayımız dolmuştur. İsterseniz sizi ikinci lige dahil edelim e, şeklinde bir argüman e, geliştirdiler. E tabii bu kabul edilecek bir argüman değil. Yani Fenerbahçe ve Türk İdman Ocağı açısından e, kabul edilecek bir argüman değil. Ve buradaki maksat da aslında çok net bir şekilde e, anlaşılıyor. E, maksat Fenerbahçe ligin dışında e, kalsın. İşte kendi aralarında yapacakları maçlarla e, ki zaten e, aralarında aldıkları takımların e, çok da güçlü olmadığını görüyoruz. E, buradan bir şampiyonluk çıkarma ama bunun Fenerbahçe olmaması e, şeklinde bir çabayla harekete geçildiğini görüyoruz.
Hocam buradan anlaşılan yani Fenerbahçe'yi ligin dışında tutmaya çalışıyorlar ve bir oldu bittiye getirip e, Fenerbahçe'yi bu dışarıda tutmak istiyorlar ama Fenerbahçe'nin de buna rıza göstermeyeceği çok e, belli, aşikar. Fenerbahçe'nin buradaki tavrı ne oldu?
Şimdi gerçekten yani dediğiniz gibi yani bir oldu bitti var aslında olayda. Yani bir şekilde Fenerbahçe'yi ligin dışında tutmak. E, tabii ki Fenerbahçe ayrıca da bir önceki yılın şampiyonu. Yani elinde de doğal bir hakkı var. Bu oldu bittiği kabul etmeyeceği gibi o sahip olduğu bir yıl öncekinin bir yıl öncesinin şampiyonu olmayı da değerlendirerek ha, bu defa etrafına toplamış olduğu diğer takımlarla ayrı bir lig oluşturma yoluna gitti. Ki öteden beri zaten Cuma Ligi'ni destekliyordu Fenerbahçe. Ha, şimdi bu defa artık doğrudan onlarla beraber hareket ediyor. E, ve e, dolayısıyla bu defa da Fenerbahçe'nin önderliğinde e, işte İstanbul Şampiyonluğu Ligi adıyla e, bir lig daha tertip edilmiş e, oldu. Şimdi e, burada e, tabii ki İstanbul Şampiyonluğu e, Ligi e, çerçevesinde e, Fenerbahçe ile beraber Türk İdman Ocağı var, Darüşşafaka var, Hilal Kulübü var, Darül Muallimin var, İstanbul Jimnastik Kulübü. E, genelde bunlar Fenerbahçe ile hareket ediyorlar e, ve de e, onlar da bir e, kamuoyuna yönelik bir duyuru yaparak e, dediler ki <clears throat> e, biz de İstanbul Şampiyonluğu Ligi adıyla bir lig organize ettik. E, ilgili takımlara duyuruyoruz e, ve iki devreli olarak Ocak bin dokuz yüz on beş itibariyle maçlarımıza da e, başlayacağız şeklinde e, duyuru, duyuru e, yapıldı. Şimdi tabii Fenerbahçe kesin bir tavır göstermiş oluyor bu şekilde. Yani siz kendinize göre bir oldu bitti yaratırsanız ben de kendi ligimi kurarım e, şeklinde. Bu o, öbür tarafta bir telaş uyandırdı tabii ki. E, ve e, dediler ki e, hadi siz de gelin Fenerbahçe'ye. Yani hadi siz de gelin, sizi e, alabiliriz şeklinde. E, tabii ki Fenerbahçe kendi yolunu artık almış, yürümüş. E, dolayısıyla e, böyle bir e, artık e, öyle bir talebi kabul etmesi e, e, söz konusu bile değildi. Yani de, bu durumda şey olunca tabii ki işte e, İstanbul Futbol Birliği Ligi ile İstanbul Şampiyonluğu Ligi şeklinde e, iki ayrı lig e, o, o sezonda oynanmış oluyor. <laughs>
Peki hocam maçlar nasıl cereyan ediyor iki ayrı ligde? Sizden o konuda da bilgi rica edelim.
E, şimdi e, Galatasaray'ın yer aldığı İstanbul Futbol Birliği Ligi çok da randımanlı gitmedi. Niye? Çünkü zaten kuruluş aşamasında sıkıntılı bir kuruluştu. Şimdi öyle olunca e, şeyden <clears throat> e, mesela e, Altınordu bir süre sonra şeyden çekildi. Ligden çekildi. Sonra bir bakıyoruz Süleymaniye'de ligden çekildi. Yani İstanbul Futbol Birliği Ligi'nden e, Süleymaniye'de çekildi. Yani üç takım arasında aslında e, maçlar e, yapılmış oluyor. E, Anadolu, e, İdman Yurdu ve Galatasaray. Bu şekilde üç takım arasında ki e, Anadolu ve e, Galatasaray puan puana geldiler. İşte statü gereği aynı puanda olan takımların e, aralarında tekrar, tekrar maç yapmaları gerektiği için e, dolayısıyla Galatasaray Anadolu'yu üç iki mağlup ederek e, Futbol Birliği'nin <clears throat> İstanbul Futbol Birliği Ligi'nin e, şampiyonu olarak e, o dönemde e, kendini bu şekilde lanse etmiş oluyor. Şimdi diğer taraftan ise e, Fenerbahçe'nin dahil olduğu İstanbul Şampiyonluğu Ligi sistematik bir şekilde gitti ve bütün maçlar e, tamamlandı. E, burada Fenerbahçe'nin e, yapmış olduğu e, maçlara e, baktığımızda e, şunu görüyoruz. E, Darüşşafaka'yı üç sıfır ve dört iki mağlup ediyor Fenerbahçe. Darülmuallimini altı sıfır ve beş sıfır mağlup ediyor. Hilal'i beş bir ve dört bir mağlup ediyor. Türk İdman Ocağı'nı iki sıfır ve üç bir mağlup ediyor. E, ve e, İstanbul Şampiyonluğu Ligi'ni kazanmış e, oluyor. Ve böylece üçüncü defa, üst üste üçüncü defa ve gene mağlup olmadan e, bu şampiyonluğu e, kazanmış e, oluyor. Mesela İkdam gazetesi şöyle bir değerlendirme yapmış Fenerbahçe'nin bu şampiyonluğuyla ilgili. Bu sene İstanbul Şampiyonluğu Birliği'ni teşkil eden kulüpler arasında icra edilen müsabakalarda Fenerbahçe Kulübü tekmil rakiplerini mağlup ederek futbol şampiyonluğunu ihraz etmiştir. Memleketimizde idman hayatına gayret ve intizam ile revaç veren mezkur kulübün mazhariyetini şayanı takdir ve tebrik görürüz. İkinciliği Türk İdman Ocağı e, kazanmıştır.
E, yani şimdi o sene iki şampiyon var e, İstanbul Ligi'nde. E, ama o e, iki ligden birine beş takım başlamış da iki takım çekildiği için üç takım arasından bir şampiyon belirlendi. Burada ise beş takımın yapmış olduğu ve düzenli bir şekilde yapmış olduğu e, müsabakalar e, neticesinde e, Fenerbahçe'nin şampiyonluğu söz konusu. E, ve e, bu defa statü gereği tabii üç puan veriliyor. Galip gelene üç puan veriliyor. E, Fenerbahçe yapmış olduğu sekiz maçın tamamını kazanıyor. E, ve yirmi dört puanla şampiyon oluyor. otuz iki gol atıp beş gol e, yiyor. Sonrasında da peşinden Türk İdman Ocağı, Darüşşafaka, Hilal ve Darülmuallim'in takımları e, puan olarak e, sıralanmış e, oluyorlar. Yani Fenerbahçe e, demek ki peş peşe üçüncü defa İstanbul şampiyonu oldu bu şekilde.
Hocam şimdi e, İstanbul şampiyonunun kim olduğunu belirlemek için bir playoff maçı diyebilir miyiz? Bir, bir, bir maç yapılması e, gündeme geliyor.
<clears throat>
E, bir maç yapılıyor. Bununla beraber Shield meselesini de gündeme alalım. E, on dört on beş sezonunun gerçek şampiyonluğunun e, ispat edildiği bu playoff maçına bir değinebilir miyiz?
Şimdi tabii ki bir sezonda iki şampiyon olunca her ne kadar Fenerbahçe çok Fenerbahçe'nin olduğu e, lig çok daha düzenli ve sistemli gitmiş olsa da yani netice itibariyle şimdi her iki tarafta bu yılın gerçek şampiyonu biz iddiasında e, hareket ediyorlar. E, dolayısıyla bu kamuoyunda tartışmalara da e, yol açıyor. E, şimdi e, Donanma Gazetesi'nde bir yazı çıkıyor. E, bu Burhan Felek ve Abidin Daver e, tarafından e, kaleme alınmış bir yazı. Şimdi şöyle düşündüler, e, buradan anlıyoruz. E, yani e, en azından Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kabul etmeyecek bir formül arayışları var burada. Ve dolayısıyla teklif et, nasıl bir şey teklif etmişler ona bir bakalım şimdi. E, bin dokuz yüz on dört on beş senesi birincisi İstanbul Futbol Ligi'nde birinci olan Galatasaray mı yoksa İstanbul Şampiyonluğu Ligi'nde birinci olan Fenerbahçe mi? Bu sual halledilmez ve bunun halli için uğraşmak abesle iştigal etmektir. Çünkü hiçbir taraf diğerinin isminin yazılmasını muvaffakat etmez. Her ikisi de ayrı ayrı sarf etmiş bir hak kazanmıştır. Onu terk edemez ve bu hakkı terk etmek hiçbir kulüp murahhasının yapacağı şey değildir. Birbirleriyle müsabaka yapmak meselesi de geçmiştir. Çünkü yeni mevsim başlamıştır. Bu mevsimde her iki kulübün kuvvetçi olan nispetlerinin külliyen değişmiştir. Binaenaleyh bu tarzda kabil değildir. Bizim hatırımıza gelen bir çare vardır. E, o da e, nedir o çare? E, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş mevsimi için e, şey Şilt'teki haneye o mevsimin harple geçtiğine ve binaenaleyh harp, e, kulüplerin birincilik maksadıyla müsabaka etmediklerine işaret olmak üzere harp kelimesi yazılırsa mesele halledilmiş olur. Yani şimdi Burhan Felek ve Abidin Daver diyorlar ki E tabi Burhan Felek Anadolu'nun temsilcisi olarak, Abidin Daver de Galatasaray'ın temsilcisi olarak böyle bir bakış açısı getiriyorlar. Hani Galatasaray'ın kazandığı şampiyonluk o kadar da şey değil, önemli değil. E, çünkü Fenerbahçe'nin daha sistemli bir şekilde e, maçlarını yaptı. Üstelik bir önceki yılında şampiyonu. Ha, dolayısıyla en azından Fenerbahçe'nin şampiyonluğunun da saydırılmaması açısından ne yapalım? E, o şiltte tabii ki daha on yıldan beri her yıl şampiyon olan takımın ismi yazılıyor ve son üç sezonda da Fenerbahçe'nin elinde tabii uhdesinde şampiyonluk. Yani dolayısıyla o bu sezon için ne yazalım? E, savaş, harp yazalım ve dolayısıyla şampiyonluk kimseye ait olmasın. Buradan çok an, e, net anlaşılıyor ki aslında Galatasaray'ın gerçek şampiyon olduğundan da emin değiller ve dolayısıyla e, hiç olmazsa Fenerbahçe'de şampiyon sayılmasın gibi bir gayretle hareket ettiklerini e, görüyoruz. E, tabii diğer taraftan da Fenerbahçe şöyle düşünüyor. E, evet yani ben gerçek şampiyonum aslında ama hani gene de akıllarda bir soru işareti kalmasın. Ha, dolayısıyla işte biraz önce bahsetmiş olduğunuz playoff maçı bu şekilde e, devreye girdi. E, ve e, Ali Sami Yen Bey ile El Katipzade Mustafa e, Bey aralarında bir protokol yaptılar. E, bu protokol otuz bir Aralık bin dokuz yüz on beş tarihinde yapılıyor. Aslında bir sonraki sezonun maçları e, başlamış, bir taraftan o devam ediyor. Ama bin dokuz yüz on beş, e, bin dokuz yüz on dört on beş yılının gerçek şampiyonun belirlenmesi için de iki takımın birer ma- aralarında bir maç yapması da bu arada e, gündeme geliyor işte bu protokol çerçevesinde. Ve e, ne deniyor? İstanbul Futbol Birliği şampiyonu Galatasaray ile İstanbul Şampiyonluğu Ligi birincisi Fenerbahçe takımları on bir Şubat bin dokuz yüz on altı Cuma günü İttihat Spor sahasında e, öğleden sonra saat ikide hava şartları ne olursa olsun mutlaka bir karşılaşma yapacaklar. Yani bu şeyi kazanan, bu şampiyon e, maçı kazanan e, sezonun da birincisi e, olacak. E, müsabakaların hakemi Fuat Hüsnü Bey olacak. E, galip taraf bin dokuz yüz on dört on beş senesi İstanbul Lig Şampiyonluğu unvanı yanında müsabakanın oynandığı topu da hatıra olarak e, alacaktır. İşte böylece belki de futbol tarihimizin ilk playoff maçı bu e, aslında. Yani o sezon iki ayrı e, lig şeklinde oynandığı için e, sonuçta gerçek şampiyonun kim olduğunu belirlemek üzere yapılan bir e, playoff maçı. E, bu maç işte on bir Şubat bin dokuz yüz on altı tarihinde oynandı. E, soğuk bir hava var. İşte Fuat Hüsnü Bey maçın hakemliğini yapıyor ve Fenerbahçe üç bir galip. Şimdi üç bir galip e, olunca da tabii ki gerçek şampiyonun Fenerbahçe olduğu bir kez daha teyit edilmiş e, oluyor. E, o dönemdeki değerlendirmeler çerçevesinde de e, özellikle e, Fenerbahçe takım kaptanı Galip'in kafa ile adeta uçarak yaptığı üçüncü gol çok büyük e, takdir e, toplamış e, oluyor. Güzellik bakımından ender e, görülen gollerden biri olarak e, değerlendiriliyor. Ha, şimdi böyle olunca da işte gerçek şampiyon, yani bin dokuz yüz on dört on beşin gerçek şampiyonu Fenerbahçe. E, dolayısıyla e, şimdi ilk şilt ortaya konulurken, yani İstanbul Ligi başlarken ilk şilt ortaya konulurken işte on sene sonunda e, bu şilde sahip olacak takım e, bu şekilde son üç yılın e, peş peşe şampiyonu olan e, Fenerbahçe aynı zamanda şilde de e, sahip olmuş e, oluyor. E, ve böylece e, ileride tabii ki gene çok örneğini görülecek e, şekilde e, Fenerbahçe e, bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on beş sezonunun İstanbul şampiyonu e, oluyor. Bu şampiyonlukları ciddiye almak lazım aslında. Yani neticede görüyoruz ki e, yani işte dört beş bin kişilik seyirciler maçları takip ediyor. Ki henüz Taksim Stadyumu yok. Bütün maçlar tabii ki şeyde, Kadıköy'de oynanıyor. Papazın Çayırı'nda e, yapılıyor. E, İttihat Spor sahası olarak zaten işte e, şey yapılmıştı. E, o stadyum yapılmıştı. Ha, ciddi organizasyonlar, takımlar ciddi ciddi maç yapıyorlar. E, bütün bunları düşündüğümüzde de e, aslında e, sadece Cumhuriyet dönemi şampiyonlukların değil, e, Osmanlı döneminde yapılmış olan e, bu müsabakaları da ciddiye almak gerekiyor. Yani futbolcular, e, idareciler emek sarf etmişler, e, işte organizasyon yapmışlar, şampiyonluklar kazanılmış. E, bunların bilinmesinde de yarar var tabii ki.
Hocam o zaman çok net bir şekilde bin dokuz yüz on dört on beş sezonunun şampiyonu Fenerbahçe diyebiliriz.
Tabii kesinlikle. E, evet, çünkü playoff maçı oynandı, onu da kazandı ve teyit etmiş oldu, şampiyonluğu teyit etmiş oldu.
Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Ee, Tarih ve Fenerbahçe programının ileriki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.